Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size sürpriz bir yemek yapacağım. Yemek değil, pilav yerine de geçiyor, mısır ekmeği yerine de geçiyor. Yarım litre su koydum. Kaynayacak. Suyumuz kaynadı. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Klasik su bardağıyla 4 su bardağı mısır unum var. Bunu ilave ediyorum. Altını kısıyorum biraz. Burada bu güzelce pişecek. Suyunu çekene kadar. Şöyle delikler açıyoruz. Benim mısırım, unum mısır unu, fırın mısırı, asma değil. Bu da güzelce pişecek. Suyunu çekene kadar. 5 dakika olur, 6 dakika olur. Çekti suyunu biraz şu şekil. Şimdi karıştırıyorum. Güzelce karıştırıp pişireceğiz. Altını kısıyoruz. Güzelce kepçeleye kepçeleye pişireceğiz. Şu şekil karıştıra karıştıra. Hiç unu kalmayacak. Sonuna kadar kıstık altını. Sonuna kadar 5 dakika bu şekil kavuracağız. Pişecek. Eze eze pişireceğiz bu şekilde. Pişti. Şimdi öbür aşamaya geçiyoruz. Pişirdim. Servis tabağımıza aldım. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Bir çay bardağı yağımızı koyuyorum. Isınana kadar bekliyorum. Yağımız ısındı. Şimdi 4 tane yumurtam var. Onları ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz. Fazla değil.
Güzelce pişiriyoruz. Bunlar pişene kadar karıştıracağız. Pişti. Şimdi ilave ediyorum. Bunları da güzelce kavuruyoruz. Çok lezzetli oluyor. Denerseniz, beğenirseniz, yorumlara yazarsanız memnun olurum. Beğenmezseniz de yazın. Biz bunu taze fasulye pişirdiğimiz zaman hemen yapıyoruz. Yoğurtla da yiyoruz. Ekmeğimiz olmadığı zaman da yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Güzelce ufalanıncaya kadar bu topalakları kavuruyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Deneyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Servisi bu şekilde arkadaşlar. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.